Zeliha da çok tatlıdır. Ay ne şeker. Zaten Ankara dediğin işte sen ben bizim kızı bizim oğlan Ekin'cim. Evet.
Evet, evet.
Ee, biraz evet başka projeler, e, hayaller, mayaller. Ben çok giriyorum lafa. Anlat Ekin'cim.
İyi yapıyorsunuz, iyi yapıyorsunuz. Aslında şey hani bahsedeceğim şey proje, e, projeye çok iyi. Onu daha böyle kodluyorum ince ince. <laughs> Şöyle bir düzgün çıkayım istiyorum. İnşallah becerebiliriz. Bakalım. Ee, onun dışında sergimiz dediniz çok güzel gidiyor dediniz. İnsanlar gelip geziyor dediniz. Çok mutlu oldum.
Çok, çok şahane.
<laughs> Ya aslında mesela onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Ben
Biz mesela şimdi siz sağ olun, e, gençleri topladınız. Bu e, koronayı nasıl söyleyeyim avantaja çevirme durumu aslında bu. Mesela ne yaptınız? O böyle bir durum var. O zaman biz gençleri toplayalım. Bu arada onlara destek vermiş oluruz dediniz. Ve bizi bir araya getirdiniz.
tabii.
Ne kadar güzel oldu.
Evet.
Zaten Ankara'da kaç kaç kişiyiz?
Seve seve.
Yani hani böyle genç nesil kendini böyle göstermeye çalışan ondur yirmidir gene uğraşıp duran. Bize de böyle kapı oldunuz. Çok mutlu olduk. Ee, onun dışında
Ne demek? Zaten bizim asıl e, derdimiz biraz da bu. Yani tabii ki önemli isimler falan da her zaman hedefimiz ama e, aslında o tarafı gide gide azaltıp bu tarafa ağırlık vermeyi çok istiyorum. Dediğin gibi zaten kaç kişisiniz? Zaten biz ne yapıyoruz? İşte mekanımızı açıyoruz. Sizin ürettiklerinizi güzelleştiriyoruz.
Efendim?
Bak Baran da işte onu da alacağım yakında. Yani ben seviyorum.
Evet.
E, umutsunuz çünkü bu e, hakikaten bu ülkenin e, bu akıllı, çalışkan e, Atatürk gençliğine çok gereksinimi var. Ekin'cim, e, bütün umudumuz sizlerde. Bak sen de çocuk yetiştiriyorsun. <clears throat> Benim de çocuklarım var. Hakikaten umudumuz sizlerde. İşte bizim yapabildiğimiz de bu mekanı dediğim gibi verip onları biraz böyle işte anlatmaya, göstermeye falan çalışıyoruz.
Tamam. Ay, çok teşekkür ederiz. Yani çok da mutlu oldum.
Ne demek?
Bir yandan e, şey biz Ankaralı, yani İstanbul'u falan çok bilmiyorum açıkçası ama e, Ankaralı sanatçılar olarak da, seramikçiler olarak da, genç nesil olarak söylüyorum. Biz birbirimizi çok tutuyoruz. Fark etmişsinizdir.
Ne güzel. Tabii.
Birbirimizin arkasından böyle atayım tutayım, onu kötüleyeyim, bunu bilmem ne yapayım, onu boş vereyim. Öyle şeylerimiz yok. Tutuyoruz biz birbirimizi, seviyoruz yani.
Bravo. Çok farkındayım ben bunun.
Ve bu biz, bence bizi çok güzel etkiliyor. Yani e, biri bir şey oluyor, diğerine haber veriyor. Öbürü işte e, öbürüne söylüyor falan.
Ne güzel.
E, bu, bu böyle büyüyecek, böyle gelişecek bir şey. Biz bir arada olduğumuz zaman kıymetliyiz.
Tabii.
E, herkesten bir kelime döküldüğünde bir manası kazanıyor. Yoksa kendi kendime konuşuyorum. Yani <laughs> bunu
Heh. Tabii tabii gerçekten bu birle, birlikten kuvvet doğar lafı çok önemli bir şey. Ben hayatım boyunca bu sama, bak bunca otuz küsür senedir bu işlerin içindeyim. Şunu anlayamadım. Ee, bir işte bundan önce, sizden önceki kuşak ya da ondan önceki, yani çok dövüşenler olur. Allah'ım dövüşürler, dövüşürler. Kitaplara geçer bu dövüşmeler. Yani e, Birbirinin arkasından da çok, e, yani aslında bak sizin yaptığınız doğru. Çünkü bu, bu iyi enerjinin çoğalması var ya, bu iyi enerjinin, bu olumlamanın çoğalması, bu her şeyi çok güzel etkiler bence. Yani bu böyle kanırttıkça e, hakikaten hiçbir yere varamazsın. Onun için ben o açıdan da sizi çok e, kutluyorum Ekin'cim. Siz e, sizden önceki koca abilere, amcalara bence örnek olun işte. Yani bu tutkun olmak, bu bir arada olmak, birbirini desteklemek, bu sevgi, bu umut, bu çok besleyici bir şey. Bunun için de çok kutluyorum sizi. Çok fark ettim ben sergiyi düzenlerken, sonraki günlerde. Hakikaten yani örnek alınası bir durumunuz var. Bunu da iyi ki söyledin. Evet tatlım.
Hep böyle devam eder. Herkes de gönlüyle çalışıyor. Çünkü herkes, yani mesela sergidekilere de bakın. Hiçbirimiz öyle fabrikatör çocuğu falan bir şey değiliz. Hatta sanatımızı icra etmek için başka işlerde de çalışıyoruz ki buraya finanse edebilsin diye.
Evet. Ay, vallahi ağlayacağım ya.
Herkes birbirinin farkında.
Evet.
O yüzden herkes birbirine destek çıkmaya çalışıyor ve bence de çok önemli bir şey bu.
Bravo.
Hatta e, bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela diyoruz ya işte sanatçıya destek çıkın, genç sanatçılara destek çıkın falan. E, bence çok doğru bir çağrı. E, ama bir yandan mesela destek çıkın dediğimizde e, şöyle gibi oluyor. Sanki ihtiyacı olmayan bir şeye e, yönelmesi gerekiyor destek olması için gibi. Ama bence şöyle bir algı yaratmamız lazım. Biz sanat camiası olarak bunu yapmalıyız yani.
Hı.
E, şimdi bir yatta e, olsanız, ya müthiş bir prestij değil mi böyle şey, hani zengin bir duruş, cool bir duruş. O zengin, neden zengin?
Evet.
Çünkü başarılı. Ama bir sanat eserinin <laughs>
Bilmiyoruz başarılı olduğu için zengin. Onu o kadar da emin olamay- olamayız ama bir, bazen de öyle. Evet.
Ama tabii böyle sergiler ya, bunun bir tık üstüdür bir sanat eserine sahip olabilmek. Evinize bir davet verdiniz, duvarınızda bir ressamın bir resmi var. Onun manifestosunu anlatıyorsunuz arkadaşlarınıza. Bunun kadar prestijli başka bir şey yok. Ve bunu sadece vizyon sahibi insan anlıyor. Sadece vizyon sahibi insan sanatla e, içli dışlı olabilir, onu algılayabilir ve bunun gerçek
Nasıl bir ışık, nasıl bir çalışkanlık.
Kesinlikle.
Yani hayatta ekmeğini taştan çıkarıyor.
bir prestij olduğunu algılayabilir. Yani bunun prestiji dünyada başka bir şeyle ölçülemez.
Tabii.
Olmak lazım.
E, ben
Kesinlikle.
Eğitim çocuğu.
sanat camiasında bunu yapmamız lazım.
Yani e, o sözünü unutma.
Destek, sanata destek böyle bir.
Mesela böyle e, bazı evlere gidiyoruz. Hani işte yeni edinilen arkadaşlıklar ya da işte gidilmemiş biz e, sonra işte gitmişiz evlerine.
Şunu.
Evi görsen Allah'ım her bir eşya belli ki çok pahalı. Yani ben pahalıyım diyor ya da bak ne kadar pahalı eşyalarım var gibi bir tutumla karşılaşıyorsun. Ev öyle. Ya duvara bakıyorsun. Zaten heykel seramik hiç yok da. <laughs> Onları hiç bilmiyorlar. Duvara bakıyorsun. Yani Ekin'cim insanın ciğeri parça parça oluyor. O masaya verdiği parayı buna ayırsa duvarında en az dört beş tane gerçek sanat eseri olur. Hiçbir şey ifade etmiyor halbuki o masa. Yani o kadar doğru söylüyorsun ki ha, onunla birlikte bir anlam kazanacak. Bazen bunu e, bir öğrenip aman olsun diye hava atmak için bile olsa yapan var. Ama bir bazıları da yani hakikaten e, bildiğin hani biz eskiden Koca Beyoğlu'ndaki resimler derdik, böyle reprodüksiyonlar hobicilerden falan edinilen şeyler oluyor. E, işte bunlar ama böyle konuşmalar bile e, bence biraz uyandırmakta e, fayda getirebilir. Evet.
Bu algıyı sadece biz yaratabiliriz. Yani kendi içimizde e, konuşarak olmaz. Bizim görevimiz bu, vasfımız bu. Yakaladığımızı anlatacağız.
Bravo.
Yani ben de anlatacağım, arkadaşım da anlatacak, öbürü de anlatacak. Böyle böyle bu algıyı yaratacağız, bu algıyı öğreteceğiz. Çünkü biz bir yandan bunu öğrenebilme hakkını kazanmış insanlar olarak bu bölümü okumak isteyen çok insan vardı, ben girebildim. O dışarıda kalan, burada hayatı boyunca isteyip de yapamamış e, insanın yerine ben varım ya, ben, ben borçluyum bunu.
Hah.
Ben bunu milletime anlatmak zorundayım.
Ya bravo.
Ee, o yüzden hakkını da vermem lazım. Bunu yaymam da lazım. Bunu anlatmam da lazım. Bu bizim boynumuzun borcu diye düşünüyorum.
Borç.
Bunun bir prestij olduğunu, bunun bir kültür olduğunu, kültürümüzün bir parçası olması gerektiğini, bunu bize hep ileri götüreceğini.
Bravo. Ya.
Ee, yani sonuçta insanlar hani e, şey var ya bu Maslow hiyerarşisinin üçgeni var. Hani bunun bir temeli var. Önce e, şey basit şeyler, yeme içme gibi, sonra işte e, sığınma, barınma falan diye gidiyor. Bunun en üstünde kendin olabilmeyi, e, yani en üste çıkabilmek demek, kendin olabilmek, kendini var edebilmek demek. Oraya gelmek zaten işte Norveç'te falan oluyor yani. <laughs> Türkiye gibi yerlerde de. Ama hedefimiz her zaman oralar olmalı ki.
Hah. Yani sen ortasına bile taşısan e, bir şeydir.
<laughs>
Çünkü en aşağıda bir yerde şaşkın şaşkın gezinip duran e, onlarla kitle var.
Aynen.
İşte bu ama Ekin'cim böyle senin gibi aydınlık, parlak, emeğini hiç esirgemeyen, çalışkan, yol gösterici olmak için bak ne kadar kararlı, görevimiz diyorsun. İşte bu, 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 bu sizlerle olacak bu iş. Yani üç kişi bir kişi hani şeye at, atarım da bir tanesini kurtarırsam hesabı, evet yani bu, bu, bu bir misyon. Yani sen senin yap, yaptığınla ben benim yapabildiğimle bunu yapmak zorundayız.
Kesinlikle.
Çünkü toplumumuzun içinde bulunduğu durumun saklanır gizlenir bir tarafı yok bu anlamda.
Yok, yok, yok. Ancak böyle.
Olabilir yani.
Ayağa kalkarız yani.
Ama bunu düzeltmek, toparlamak, bunu geliştirmek e, işte sizin gibi gerçekten kararlı, aydınlık, çalışkan gençlere düşüyor. Ve ben baktıkça sizlere Allah'ım nasıl umutlanıyorum, diyorum ki işte bak, işte Ekin var, Ekin gibi çocuklar var.
Tamam.
Ee, gerçekten bak böyle omuzlarımız düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Tamam.
Ay diyoruz gidelim artık de bir sahil kasabasında öyle ölümümüzü bekleyelim diyoruz neredeyse. Ay sonra bir Ekin görüyoruz, diyoruz ki yok yahu bak neler geliyor diyoruz, bizi yeniden e, gerçekten hayata döndüren e, seni çok tebrik ediyorum. Yani bu e, çalışkanlığın, bu enerjin ve bu parlak hedeflerin için gerçekten çok kutluyorum Ekin'cim. Bravo.
Becerebildiğim yere kadar yani hani gerçekten ben çok şanslıyım. Hani varoluş amacımı yerine getirebilecek bir yerdeyim. Bir meslek seçmişim. Doğru yerde ilerlemişim. Ama tesadüfi ama hani ailem sayesinde falan. Ee, İnşallah böyle hani yüzümüz kara çıkmadan <laughs> devam edebiliriz.
Çıkmaz. Çıkmaz. Ve bak göreceksin ki e, bunu belki işte üç sene beş sene sonra vaa bak neler konuşmuştuk diyeceğiz. Göreceksin. Çünkü hayatımda işte bizler, ben senin belki üç katının yaşındayımdır. E, hep gördüğümüz budur ki e, bu samimi inanma, güvenme, sevme ve buna baş koyma ve çalışkanlık. Ben Cem Yılmaz'ı çok severim. Çok e, sevmeyeni de vardır. Çok doğru bir lafı vardır onun. Hayatta çalışmadan hiçbir şey olmaz. Yani çalışmadan bir şey olunduğunu ben görmedim der. Evet, olmaz. Hani şu hazıra konma mevzuları vardır. İşte baba zengin. O ayrı bir şey. O bile e, sürekli olmaz eğer kafa kullanılmazsa.
Değerlendirde değerlendirelim. Tabii.
Değil mi?
Doğru.
Yani o, çünkü her şeyin bir sonu var. Onun için seni çok tebrik ediyorum. Şimdi belki sen atölyeyi büyüteceksin zaman içinde. İşte belki bir okul yapacaksın. Yani gerçekten çok e, ışık var sende Ekin'cim.
İnşallah, inşallah.
Neler konuşacağız, neler paylaşacağız kim bilir. Kız neler yapıyor şimdi, var mı böyle senin, tabii çok küçük daha ama böyle getiriyor musun atölyeye?
İnşallah. Getiriyorum ve korkunç var. Şimdi şey diyorlar, hani, aa sen de mi seramikçi olacaksın falan diyorlar. Dedi ben de hayır. <laughs> Yok.
<laughs> Hiçbir sanatçı da çocuğunun sanatçı olmasını istemez. Ey Allah'ım yarabbim.
Doktor falan ol, estetisyen ol, geleceğin mesleği.
<laughs> Önce doktor ol, sonra sanatla uğraşırsın. Öyle deriz biz anneler babalar.
Ona diyorum ki sana üç beş tane şık verip sen arasından kendin seçersin gene de.
Seçersin.
Ne olacak? Bütün arasından seç falan diye. Ya tabii bu işin şakası, hani ben e, ilk defa çocuk büyütüyorum.
Tabii.
Yani çevremde de büyümüş öyle bir çocuk görmediğim için bakalım nelerle karşılaşacağız. Tabii ki öncelik mutlu olsun. Ee, ama işte anne olarak bir garantisi olsun muhakkak isterim.
Mutlu olsun.
Yani hani böyle bir benim
Evet, her hepimiz öyle istedik.
<laughs> daha kolay bir hayat olsun isterim.
Ama e, e, işte maalesef ki bak sen nasıl e, bunları tahmin etmişsindir, e, bir ön bilgin olmasına rağmen değil mi? Gittin seramiği seçtin. Tamam, okulu beğendin, seçtin ama e, birinci sınıfta bırakabilirdin yani, değil mi? Sürdürdün, bitirdin. E, çok güzel yemek yapıyor Defo diye bir bilgi geldi Demirtaş Hünkâr'dan.
Evet. <laughs> Nereden sürekli yemek yaptırıp onu videoya çekiyorum. <laughs> İzlersiniz belki, komik oluyor. Biz de eğleniyoruz. Bize de aktivite oluyor.
Ay ne güzel, şahane, aa, süper.
<laughs>
Ee, yani diyeceğim zor, zor olduğunu göre göre e, değil mi devam etmişsin. E, onun için e, e, severek de yapıldığı zaman her zaman bu işler sonuç veriyor. Arkadaşların neler yapıyor mesela mezunlar? Sen böyle bir yol seçtin. E, mesela kaç kişi mezun oldunuz? E, seninle birlikte kaç arkadaş?
Falan mezun oldu. Bizden sayılı mezunlar. <laughs> O sene sekiz dokuz kişi falan mezun oldu. Ee, seramik yapan arkadaşlarımız da var.
Sekiz dokuz kişi.
Ee, dövme yapan var. Mesela bir arkadaşım e, şey, yanlış hatırlamıyorsam Kanal D'de art direktörlük falan yapıyordu. Ee, Aras.
Aha.
Ondan sonra başka ne yapıyorlar? <laughs> Çok alakasız şeyler yapanlar da olur. Büyük başta falan.
Çok alakasız. Alakalı şey yapan, seramik yapanlar mı çoğunlukta, onlar mı çoğunlukta? Gözlemin ne?
Yok. Seramikçiler az olsun. Seramik çalışan az kişi.
Azsınız.
Evet.
Azsınız tabii. Evet yani çünkü zor.
Çok pahalı da bir meslek. Çok pahalı da bir meslek. Yani nasıl söyleyeyim, okuması da çok zordu.
Çok pahalı.
Yalan yok şimdi. Hani her çalıştığım işte kenara para koydum ki şimdi bu sefer fırın alacağım.
Tabii.
Bu sefer çamur açma makinesi alacağım. Ee, bir yandan çalışıyorum, bir yandan geceleri resim çiziyorum, kitap resimleri çiziyorum.
Bak.
Ee, hani geceleri de öyle çalışıyorum falan. Ekipmanımı tamamlamam bile seneler sürdü. Yani mesela torna e, dolar bazında geliyor.
Ya.
Gidiyorum almaya, diyorlar ki dolar çıktı, fiyatımız bu. Kös kös geri dönüyorum.
Ya.
Böyle bir daha para biriktiriyorum falan.
Bak.
<laughs> Ekipman tamamlamam seneler sürdü.
Tabii tabii.
Yani o yüzden hani mesela vitrinde de bazı boyalar çok pahalı falan ama en azından şövaleni aldığın, hani bir şekilde boyanı aldığın yerde orası senin e, stüdyon olur yani.
Yani heh, yani şöyle on metrekare bir yer bile sana yeter. Başka da bir şeye ihtiyacın olmaz.
Bu ölümcül.
Şovalen ve
Her şey para, hep hep bir de yüksek meblağlar yurt dışından geliyor bizim bir de malzemelerimiz. Yurt dışı derken Çin falan değil. İspanya'dan geliyor, <laughs> Fransa'dan geliyor. Yani paramız Daha da böyle euro, dolar.
ya Sen yedi katı, sekiz katı e, na çeviriyorsun onu dönüp tabii ki yani.
Aa,
Evet, aynen.
E, çok zor. İşte gerçekten destek isteyen bir şey. Yani burada şu destek lafını dediğin gibi yanlış da
Ben yavaş yavaş yatayım.
ama her şeyim hazır ya.
algılamamak lazım. E, şimdi ben şey,
E, tamam
Şarja koyacağım
e, yani hakikaten
biraz
telefonu.
destek bu maddi, manevi, işte başka türlü e, hakikaten birçok herkes kendi elinin yettiği kadar e, yol gösterici, yol açıcı yapmak lazım.
zamanın olur da şeylerimizi al, şu kayıt için lüzumlu olan şeyleri al tatlım.
Çünkü bezip e, bıraka, bırakanlar çok olabiliyor ya da hiç
Bırakmayalım.
Şahsi bırakan.
başlamayanlar. Bak ne diyorsun? Başka işler yapanlar çok fazla.
Ben annesini kaybettim.
Çünkü ben bir gün galerideyim, bunu hep yeri gelince anlatıyorum.
Ne?
E, Mehmet Güleryüz de çok iyi tabii bir hocaymış yani. Böyle o sınıfa girdiğinde önce çöp tenekesine bir tekme atıp herkesi şöyle bir sallarmış falan. E, Hacettepe'den son sınıf öğrencisi iki kızcağız karşısında böyle titriyorlar. Ben dışarıdan geldim. Bağırıyor onlara. Çünkü demiş ki işte bunlar kendilerini tanıtmışlar. Dördüncü sınıf öğrencisi bitiriyoruz resim. E, o da demiş ki nedir hedefiniz? Hani ne planlıyorsunuz? Ne derler sence bu soruya e, dördüncü sınıf? Yani genel olarak tabii çok parlak çok falanı bir tarafa bırakırsak ne demişlerdir sence? E, yok, henüz bir planımız yok.
Ressam oldum. Görürüz.
Bilmiyoruz demişler. Ya bilemez e, Ekin'cim, herkes senin gibi olmayabilir.
Hmm. Ama doğru bilemezler.
Dediğin gibi bu güzel sanatları okuyan çocuklar genel olarak orta halli, e, memur çocuğu falan yani çok doğal olarak. Niye? Çünkü ötekiler çok bunu tercih etmiyorlar. Biliyoruz yani. E, bu özel okula giriyor, parayı bastırıp daha işte kabul gören, daha önemli başka alanları seçiyorlar.
Ya işte çırpmadan şeyi alırım. Sandalye.
Orada da varlık gösteremiyorlar ama e, şimdi zaten zar zor okumuş.
Fenistil'i aldın mı?
E, dediğin gibi işte boyaya, tuvale, ona buna para derken ve bakıyor ki bitirenler de hiç mutsuz ve e, başka başka bilmiyorlar ne yapacağını nasıl bilsin. Onun derdi ayrı, bununkisi ayrı. Ve ne oluyor Ekin'cim? Hiç başlamıyor bile. Başlamıyor bile yani.
Evet, aynen öyle. Doğru. Hatta şöyle bir şey oluyor.
Ya
Önce biraz hani başka bir şeyde çalışayım da sonra buraya geri dönerim diyor ve hayat gailesi içinde kopup gidiyor.
Oyun aletini en son koyarım. Her şey hazır.
asla dönmüyor.
Çok güzel oldu öyle şimdiden yani. Halbuki ne kadar bunlar aslında e, millet, milli değerimiz yani bu, bu insanlar.
Tabii.
Göz göre göre söndürüyoruz yani. Yazık.
Evet.
Bir devlet desteği olsa aslında asıl destek oradan geldi bir yandan. Ee, hani sanatçı olduğunu kanıtlayan insana, bir atölye açmak isteyen insana bir ufak hibe, bir, bir destek, bir şey. Hani belki büyük firmalarla belki bir tanıştırma. E, çünkü firmalar için de çok prestijli bir şey.
Tabii. Büyük firmaları işin içine katma.
Sanat destekleri olmak.
Tabii tabii. Mesela bunu da herkes bilir. Bunu da zaman zaman konuşuyoruz. Diyelim ki Fransa'da belediyeden iş alan iş adamı aldığı işin ekonomik boyutunu yüzde birini sanata harcamak zorunda.
Hı.
Ya böyle bir yasa var.
Durumda.
E, sanatçı atölyeleri var mesela. Onay Akbaş da onlardan birinde kalıyor. E, yanında da lojmanı var Ekin'cim. Diyelim ki dört bin euro kirası olan bir yere Onay bin euro veriyor. Gerisini devlet destekliyor. Bak düşün ki e, bir Türk sanatçı kendi vatandaşı bile değil. Herkese yapabiliyor mu? Belki yapamıyor ama çok insana belli ki yapılıyor. İşte nasıl yapılıyor? Yüzde bir yasasıyla. De, o iş adamı da bundan inan ki sonunda çok mutlu olur. Yani değil mi? Bunda benim katkım var duygusu çok önemli bir şey.
Tabii.
Ama işte bunları da siz gençler e, anlatacaksınız Ekin'cim.
Evet, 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 evet.
Size çok iş düşüyor. Yani anlatacaksınız, isteyeceksiniz. E, işte şansınız yaver giderse <laughs> karşınıza bunu dinleyecek birileri çıkacak. Yılmayacaksınız.
Doğru, aynen, aynen. Yani zaten hangi yol kolay olmuş da zıplaya zıplaya ilerlenmiş, öyle bir şey yok. Yol ne kadar taşlıysa da o kadar kıymetli oluyor. Ee, biraz zorlanıyoruz ediyoruz ama ben okurken diyorum ya, herkes bana diyor ki sen mezun olunca ne yapacaksın? Ben bugün önümü görebiliyorum. Hani şöyle bir şey yapacağımı tahmin ediyorum. on sene sonra buradayım diyorum kendimce. Ee, yarın okurken insanlar benim görebildiğim yolu okurken görebilmeye başlayacak. Bu böyle böyle gidecek. Bir terslik olmadığı sürece pompalanıyor bence. Bence fena bir durumda değiliz. Yani en azından çok daha ilerlediğimizi düşünüyorum. Eskiye nazaran.
Kesinlikle. Tabii tabii. Bak çünkü siz içindesiniz. Sen böyle düşünüyorsan bu doğrudur. Biz şimdi dışarıdan bakıyoruz. Üzülüyoruz tabii. Bu gençlerin hali ne olacak? İşte herkesin gözü kapıda. Herkes gitmek istiyor. Ee, hayır bak senin gibi kalan e, kendi okul eğitiminin alanında var olmaya çalışan, çabalayan ve bunu başaran bak gençlerimiz var. Sen şahane bir örneksin Ekin'cim.
Vallahi. Ay, teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun.
Öyle gerçekten.
Ama içinde bulunduğum e, duruma böyle of ne yapacağız diye değil. Tamam, şartlarımız bunlar, şimdi ne yapabiliriz diye böyle ben sürekli kafamda bir planıyla gezen bir <laughs> karakter olduğum için.
Ha?
<laughs> Mesela bu korona da öyle oldu. İki gün kaldım. Dedim ki ne yapacağım? Benim ödemem gereken bir kiram var. E, elektriğim zaten normalin üç katı geliyor. E, ne yapacağım yani?
Tabii.
Hani tamam ben belki genelde evimize gelen bir e, şey var, maaş var, olmayan da var. Ne yapabilirim? Dedim ki bir canlı yayın yapayım, nasıl olur?
Tabii.
E, canlı yayında böyle e, en basic Şey, seramik tekniğiyle bir şeyler yaptık ve korkunç katılım oldu. Ee, böyle yüzlerce insan izledi aynı anda falan. Aa dedim, <laughs> seviyor insanlar. Tamam. O zaman dedim ki online derse başlayalım. Sonra online ders yapmaya başladık. Gerçekten beklediğimden de fazla katılım oldu. Ee, buradan, online ders, Bursa'dan Antalya'ya, işte İzmir'den İstanbul'a, Almanya'ya bir sürü insana ders verdim aynı anda.
Bak görüyor musun? İşte bu kadar ya.
Hani sadece Türkiye'de değil, aynı anda bir sürü şehirde karşılaşamadığım, yüz yüze göremediğim, normalde nefret ettiğim bilgisayar <laughs> ve teknoloji sayesinde ulaşabildim.
Bak.
Onlar da buluşturdu bizi yani teknoloji. Bugün nasıl sizinle diyalog halinde?
Bak.
O öyle, öyle buluşabildi. İşte günün şartlarını var olan şartlarına uyumlayabilirsen bir şekilde
Yani ha orada ne yapabilirim? Doğru ya şimdi hayat. Yani ben o bezginliğe ben de çok kızdım.
yapabilirim.
Yani biz de hızla e, yani birkaç gün bocaladık tabii, şaşaladık hepimiz. Yani çünkü bu başımıza ilk defa geliyor. E, bir durduk, bir şaşırdık ama sonra hepimiz kendi şeyimizde. Bak harika derslerde öğretmenim diyor e, Ayşe Cim Tunç ya.
Ya evet, teşekkür ederim Ayşe Hanım, sağ olun.
E, ama bak sonunda işte online sergi bizde kendi alanımızda ilgili işte falan derken e, toparlamaya çalıştık e, ve e, evet teslim olmamak lazım her neyse başına gelen. Teslim olmak kadar kötü bir şey yok. O ve bizim de bir buçuk dakikamız kaldı Ekin'cim. Ben inanamıyorum bu zamanın bu kadar hızlı geçişine ya. Ama şey yaparız bak, gerçekten çok keyif aldım. Çok takdir ettim. Yani keşke senin gibi bir de kızım olaydı. İki tane kazmam var benim. Onlar da tatlı çocuklar.
Bunlar nasıl başarılı?
Yani onlar da iyiler tabii ama bu ışık çok önemli. Bunu hiç kaybetme Ekin'cim. Ee, senin gibi gençler çok lazım bize. Yetiştireceğin çocuk, yetiştireceğin öğrenciler, e, neleri düşünürsek düşünelim çok lazımsın. E, ben çok gurur duydum. Dediğim gibi çok eski tanımıyorum seni ama bu ışık ve bu çalışkanlık beni müthiş etkiledi.
Ben de çok memnun oldum.
Çok tebrik ediyorum. E, tekrar bir, bir gün buluşalım. Bak böyle güzel oluyor işte, kendi aramızda konuşuyoruz.
Evet.
Bak Elif'ciğim sağ ol tatlım.
Biz de bize verdiğiniz e, şanstan dolayı çok teşekkür ederim.
Şimdi sen de istersen e, veda et çünkü evet e, çok az otuz saniyemiz falan kaldı.
Tamam. Evet. Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Sohbet için de çok teşekkür ederim. Bana e, söz verdiğiniz için de çok sağ olun. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen de kendine çok iyi bak Ekin'cim, hoşça kal. En yakın zamanda biz zaten görüşeceğiz de gene böyle inşallah bir sohbette falan tekrar buluşuruz. Çok kolay gelsin.
Evet.
Şansın, yolun her zaman çok açık olsun inşallah.
Sağ olun. En güzel herkesin öyle olsun.
Ekin'cim tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Çok teşekkür. Hoşça